Artık uzak bir tehdit değil, tam da yaşadığımız şehirleri, doğamızı, sağlığımızı etkileyen bir gerçeklik. İşte bu yüzden Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ve Tema Vakfı işbirliğiyle hayata geçirdiğimiz bu proje, yerel yönetimler, sivil toplum kuruluşları ve halkımızın katılımıyla Eskişehir'i iklim değişikliğine karşı daha dirençli hale getirmeyi hedefliyor. Önümüzde uzun bir yol var ama inanıyoruz ki bilimsel veriler ışığında atacağımız her adım farkındalığımızı arttıracak, daha güçlü ve bilinçli bir toplum oluşturmamıza yardımcı olacaktır. Eğitimler, toplantılar ve stratejik çalışmalarla şehrimizin iklim krizine karşı daha hazırlıklı olması için var gücümüzle çalışacağız. Bu güzel projemizin açılış konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Sayın İnci Şentuna'yı kürsüye davet ediyorum. Sayın Başkanım.
Değerli katılımcılar, iklim değişikliğine karşı Güçlü Eskişehir başlangıç toplantısına hoş geldiniz. Önceden planlanmış programı nedeniyle aramızda olamayan Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Avukat Ayşe Ünlüce'nin sizlere selam ve sevgilerini iletiyorum. Avrupa Birliği tarafından finanse edilen ve U N D P tarafından yürütülen Sivil Katılım Projesi kapsamında Büyükşehir Belediyesi ve Tema Vakfı İşbirliği ile hayata geçirilen İklim Değişikliğine Karşı Güçlü Eskişehir Projesi aynı zamanda şehrimiz için yeni bir fırsat anlamı taşıyor. on iki ay süreyle devam edecek Eskişehir'i iklim değişikliğiyle mücadelede örnek bir kent haline getirmeyi e, hedefleyen bir projedir. Böylece S D K'lar ve kamu kuruluşları arasındaki diyalog ve işbirliğini güçlendirerek gönüllülük kültürünü de büyütecek olan proje her aşamasıyla örnek bir projedir. Yerel, yerel yönetimlerin iklim politikalarındaki rolü çok önemlidir. Ancak biliyoruz ki iklim değişikliğinin oluşturduğu sorunlara karşı topyekün mücadele etmek gerekli. Toplumun mücadelede yer alması için bu başlangıcın yeni ufukları açacağına yürekten inanıyorum.
Sözlerime son verirken Eskişehir'in farkındalık konusunda özel bir şehir olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu projeyle de Eskişehir'imiz yeni bir fark yaratacaktır. Bu sürece, e, bu sürece katkı veren ve ilerleyen zamanlarda da projemize katkı sunacak olan herkesi şimdiden tebrik ediyorum, saygılar sunuyorum. Şehrimize hayırlı olsun.
Sayın Başkan Vekilimize konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve bir diğer açılış konuşmamızı gerçekleştirmek üzere önemli paydaşımız Tema Vakfı'nın Çevre Politikaları ve Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı Eylem Tuncelli'yi kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Ee, sevgili katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, Tema Vakfı adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. İstanbul'dan geliyorum. Bu projenin yazımı itibariyle sıklıkla Eskişehir'e geliyorum. İstanbul'u, İstanbul'da çok severim ama öncelikle ben bu projenin yazım aşamasından bugüne kadar kendimi evimde hissettiren sizlere çok teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Ee, bir teşekkürüm de e, Eskişehir'de yeni bir yolculuğa çıkıyoruz. Eskişehir'in iklim değişikliğine karşı daha dirençli bir kent haline gelme yolculuğu. Bu yolculukta da bizlerle birlikte olduğunuz için sizlere ayrıca teşekkür ederim. Evet, İnci Başkanımın söylediği gibi bugün bir proje tanıtım dosyasını size aktaracağız. İklim değişikliğine karşı güçlü bir Eskişehir projemizin ismi. Bu bir başlangıç tanıtım toplantısı. Ben de aslında bugün çok daha büyük bir heyecan yaşıyorum. Çünkü bundan sonra çok daha büyük eylemlerle, çok daha büyük adımlarla birlikte yol alacağız. İnci Başkanım söyledi, bu, bu proje Avrupa Birliği tarafından finanse edilen bir proje. E, projenin e, uygulayıcısı e, Birleşmiş Milletler e, Çevre Programı. E, Tema Vakfı ve Eskişehir Büyükşehir Belediyesi ortaklığıyla da bu projeyi hayata geçireceğiz. Bu programın genel amacı Türkiye'de demokratik bir zeminde yerel yönetişim modellerinin geliştirilmesi e, ve toplumsal farkındalığın artırılarak halkın katılımının sürekliliğinin sağlanması temel hedeflerimiz. Eskişehir'in de bu anlamda çok ciddi bir avantajı var. Çünkü çok ciddi bir sivil toplum geleneği var. Çok ciddi bir toplumsal dayanışmanın gelişmiş olduğu bir kent. Birlikte bir sürü şeyin başarıldığını biz e, Alp Ovası'ndan da biliriz, birçok mücadeleden de biliriz. Bu yüzden Eskişehir'in bu potansiyelini bu projede çok iyi kullanacağımızı, bu potansiyeli e, çok çok daha yukarılara taşıyacağımıza da inanıyoruz. Yani iklim değişikliği artık e, Üniversite akademik salonlardan ya da e, hükümetler arası toplantılardan evlerimize kadar e, gelmiş e, bir e, sohbet konusu. Ne yazık ki üzülerek söylüyorum. Yani artık sadece hükümetlerin ya da bilim insanlarının meselesi değil. Bu mücadelede toplumun her kesiminin çok aktif rol alması gerektiğini biliyoruz. Bu projenin de en önemli konusu işte o hep e, bir teknik meseleymiş, sadece akademisyenler arasında konuşulacak ya da hükümetlerin çözümü ulaşabileceğine inanılan bir konuymuştan alıp artık hayır, halkın katılımı olmazsa siz ne kadar teknik e, iyi raporlar yazsanız da, e, ne kadar iyi çözüm adımları bulsanız da eğer uygulayıcı olan halk bu işe katılmıyor ve benimsemiyorsa başarılı olma şansınızın olmadığı noktasına geldik. İşte bu proje halkın katılımını her sürece sağlayacak e, ve onun sürekliliğini sağlay- e, aktaracak da mekanizmalar yaratmayı amaçlıyor. Bu nedenle de gerçekten Türkiye'de bir ilki, bir örneği hep birlikte oluşturabileceğimize inanıyoruz. Evet, iki temel hedefimiz var. Ee, öncesinde e, elbette yerel yönetimde, yerel yönetimle beraber yerel yönetimdeki arkadaşlarımızın teknik kapasitelerini arttırmak. Ee, Eskişehir'in iki bin otuz yılına kadar tüm iklim değişikliğine maruz kalacağı riskleri hesaplamak ve buna e, karşın önlemler almak. Karar vericilere e, kullanabilecekleri bilimsel dokümanlar oluşturmak. Bunlar projenin e, ana hedeflerinden. E, ama projeyi önemli kılan asıl hedefi halkın katılımını sağlamak. Halkın katılımını sağlamak derken de e, bahsettiğim halkın bilgilendirme toplantılarına dinleyici, pasif dinleyici olması değil, e, sorunların belirlenmesi, sorunlardan çözüme giden yolda halkın söz ve karar sahibi olması ve uygulama aşamasında da halkın tıpkı Eskişehir Büyükşehir Belediyesi, tıpkı Tema Vakfı gibi bu projenin katılımcısı değil bir parçasının olmasının sağlanması. Biz bu anlamıyla da bu projeyi çok önemli görüyoruz. E, yani proje bittiği zaman bir yıl sürecek bu proje. Eski herhangi bir Eskişehirli şu sohbeti yapsın istemeyiz. Temel hedefimiz bu. Benim bireysel çalışmam, benim bireysel farkındalığım, e, bu çok çok büyük e, sorunlar getiren iklim değişikliğinin çözümünde herhangi bir fayda sağlamayacak bir sözü e, rafa kalksın istiyoruz. Bu projede attığımız adımlarla her bir Eskişehirli şunu söylesin. Evet, küçük şeyler yapıyorum. Hayatımda küçük şeyler değiştirdim ama ben çok büyük bir değişimin, çok daha güzel bir Eskişehir yaratmanın bir parçasıyım desin. Eğer biz bunu başarabilirsek bu bir yılın sonunda, evet bu projede başarıya ulaşmış diye sizlerin yanınızdan ayrılacağız. Umut ediyorum. Ama Eskişehir Büyükşehir Belediyesi bu bir yıllık proje olsa da ardından hem halkın katılımını hem bilinçlendirmeyi hem de uyum ve azaltım faaliyetlerini çok daha uzun soluklu olarak sürdürecek. Anımsarsanız iklim değişikliği denince hep e, buzul fotoğrafları, kutup ayısı fotoğrafları e, üzerinden anlatılırdı. Sanki çok çok uzak ülkelerin, kutupların sorunuymuş gibi geçerdi ama artık biliyoruz ki iklim değişikliği o uzak diyarların meselesi değil. Bizler de kuraklık yaşıyoruz, aşırı hava olaylarından etkileniyoruz, can ve mal kayıpları yaşıyoruz. Artık hepimizin gündelik e, meselesi. İşte bu noktada aslında sivil katılımın e, önemi ortaya çıkıyor.
Bir yurttaşın çevre sorunlarına duyarlılığını e, sivil toplum örgütü temsilcilerinin sahadaki deneyimiyle birleştirirseniz, e, yerel yönetim çalışanının teknik becerisini, e, basın emekçilerinin halkı bilgilendirme, halkı bilinçlendirme, halkı motive gücüyle birleştirirseniz, hepsini bir araya getirdiğinizde çok büyük bir toplamda çok büyük değişiklikler yaratabilirsiniz. Bu projede e, bu sinerjiyi yaratmak üzere bugün sizlerle birlikte, hep birlikte bu sinerjiyi yaratalım ve Eskişehir'i gerçekten iklim değişikliğiyle mücadelede örnek bir kent haline getirelim. Türkiye'de değil, mümkünse dünyada Eskişehir'imiz e, bu konuda örnek bir kent olsun e, istiyoruz. Eskişehir'i tabii benzer kentlerden ayıran özellikleri bizim, bizim için çok büyük bir avantaj. Çünkü Eskişehir bu konuda e, benzer kentlere göre çok daha bilinçli, çok daha e, olayların farkında, yerel yönetimlerle e, halk e, işbirlikleri de çok daha fazla. Çok uzun bir sivil toplum geleneği ve sivil toplumu e, eylemlerini benimseyen, gönüllü olarak çalışan da e, bir yurttaş kitlesi var. Bu avantajı da kullanmayı e, hedefliyoruz. Hep böyle küçük değişiklikler, küçük değişiklikler dedim ama bu e, küçük değişiklik, biz de burada küçük bir değişiklik yapmaya geldik ama biz biliyoruz ki bu küçük değişiklik çok büyük bir dönüşümün parçası olacak Eskişehir için. E, şöyle düşünelim, e, eğer bir mahalle sakini bu proje sonrasında yağmur suyunu doğru yönlendirebiliyorsa e, ya da bir çocuk e, iklim dostu alışkanlıklarını çevresine yaygınlaştırıyorsa ya da şu çarşıdaki bir esnaf enerji verimliliği konusunda e, önlemler alıyorsa, tüm bunlar birleştiğinde e, hayat Eskişehir çok daha başka bir şeye dönüşür. Hele ki bir de bunu e, o kentin yerel yönetimi planlı, programlı, her adımın nereye değeceğini bilerek yapıyorsa o zaman gerçekten başka bir hayat mümkün demektir. Birazdan proje koordinatörü arkadaşım Sayın Doktor Gökben Adana Karaağaç size projenin tüm detaylarını anlatacak. Ben bu nedenle çok sözümü uzatmak istemem ama birkaç teşekkürü de etmek isterim. Her şeyden önce bu projenin hayata geçmesini sağlayan başta Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederim. Proje önerisi onlardan gelmişti. Çok kısa sürede hazırlandığımız bir proje olmuştu. Hem projenin kabul edilmesinde hem de bugüne kadarki adımlarda gerçekten Eskişehir Büyükşehir Belediyesi çok ciddi destek veriyor, vermeye devam ediyor. İştirakçı kuruluşlar olarak aramızda Tepebaşı Belediyesi ve Odunpazarı Belediyesi var. Onlara çok teşekkür ederim. Kent konseyleriyle her adımda birlikte e, hareket edeceğiz. Kent konseylerimize çok teşekkür ediyorum. E, tabii ki bu projeyi finanse eden Avrupa Birliği'ne, U N D P'ye, bu kaynağın bize ulaşmasını sağlayan Dışişleri Bakanlığı'na ve Türkiye Belediyeler Birliği'ne de çok teşekkür ederim. Ama tabii ki asıl teşekkürüm e, burada bulunan e, basın emekçilerine, siz e, değerli belediye, e, yerel yönetim temsilcilerine, sivil toplum gönüllülerine. Çünkü biz, evet, bu daha başlangıç ama bundan sonra da hep birlikte e, yol almaya devam edeceğiz. Bu yolu e, hep birlikte yürüyeceğiz. Çok güzel şeyler yaratacağımıza, çok güzel çalışmalar yapacağımıza inanıyorum. E, asıl olarak da sivil toplumun gücünü umarım ki tüm memlekete Eskişehir'den bir kez daha göstermiş oluruz.
Ben e, hepinizi e, saygıyla selamlıyorum. E, Tema Vakfı olarak da e, çok güzel adımlar atacağımızı, el ele birlikte öğreneceğimizi, birlikte öğreteceğimizi, çok güzel işler e, başaracağımızı biliyorum. Ve e, iklim değişikliğine karşı güçlü bir Eskişehir için tekrar merhaba diyerek e, sizleri selamlıyorum.
Sayın Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bir kez daha diyelim o zaman ki hayallerin gerçeğe dönüştüğü şehirde iklim değişikliğine karşı güçlü bir Eskişehir diyoruz ve bu projemizin sunumunu gerçekleştirmek üzere ben kürsüye proje koordinatörü Sayın Doktor Gökben Adana Karaağaç'ı davet ediyorum. Sayın Hocam.
Değil. Yüksek çıkarsa kullanmam. İzninizle sunumu paylaşayım hemen. Merhabalar. E, bu ton iyi herhalde değil mi? E, şöyle konuşsam duyuyor musunuz sesimi? Bir sıkıntı yok değil mi? Ben mikrofonsuz konuşayım izninizle.
Kameralar alıyor efendim.
Pardon, özür dilerim. Tamam. E, merhabalar tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. E, aslında İnci Başkanım ve Eylem Hanım e, projenin geneliyle ilgili güzel giriş yaptılar. Açıklayıcı girişleri oldu. Hani daha çok projenin e, faaliyetleri ve teknik detayları nedir? O kısmı bana kaldı aslında. E, dediğimiz gibi şimdi projemizin adı Türkiye'de e, demokratik yerel yönetimin geliştirilmesi için sivil katılımın güçlendirilmesi projesi. E, proje Avrupa Birliği tarafından finanse ediliyor İ P A iki kapsamında. E, uygulayıcısı da Türkiye'de U N D P. Kısaca sivil katılım e, projesi olarak adlandırılıyor. Aslında dört bileşenden oluşan bir proje. E, birinci bileşeni e, Türkiye'de sivil katılım görev güçlerinin oluşturulmasıydı. E, zaten hani e, belediye çalışanları da e, konuya hakimlerdir. E, ikinci bileşeni ise şu an bizim içinde bulunduğumuz bu proje kapsamındaki hibe programı. E, aslında biraz hani böyle projemizi överek başlamak istiyorum. E, bu hibe programına e, dört yüz küsür tane proje başvurusu oldu. E, yirmi yedi ilde otuz altı tane proje uygulanıyor. E, bu süreçte e, işte yazım sürecinde U N D P ile birebir görüşmelerimizde, toplantılarımızda U N D P'den e, şu geri dönüşü aldık. E, bizlere teşekkür ettiler. Yani hani bir problem çıkarmayan, projeyi gerçekten anlayan ve projenin amacına uygun e, bir proje geliştirdiğimiz için de e, teşekkürlerini aldık kendilerinin, onu da iletmek isterim size. Çalışmıyor.
E, dediğimiz gibi projemizin adı İklim Değişikliğine Karşı Güçlü Eskişehir. E, burada ne amaçlıyoruz? E, şu cümleyi kuracaktım ben aslında. Hani görüyorsunuz e, bu tarihte, bu zamanda Eskişehir'de böyle hava olur mu? Hani hissediyoruz e, küresel iklim değişikliği, sıcaklığı derken bugün e, hava bozdu kendini. <laughs> Maalesef bu cümleyi kuramıyorum ama e, amacımız şu. E, gelecekte iki bin otuz yılına kadar Eskişehir'de iklim değişikliğine bağlı riskleri biz belirleyerek, ki bu risk kapsamında işte riskin bileşenlerini tehlike, maruziyet ve kırılganlık olarak biz sınıflandırırız. Bunları belirleyip bunlara uyum ve azaltım stratejileri geliştireceğiz proje kapsamında. Ama bunu nasıl yapacağız? S T K ve belediyeler işbirliğiyle ve halkın katılımını sağlayarak yapacağız. Buna baktığımızda aslında hani projenin genel hedefinden bahsedildi ama yine ben bir kabaca bir özetlemek istiyorum. Eskişehir'i iklim değişikliği etkilerine karşı daha dirençli hale getirmeyi hedefliyoruz. Bunu da yaparken belediye ve sivil toplum işbirliğiyle ve halkın katılımını esas alarak bu işi gerçekleştirmek istiyoruz. E tabii bu genel hedefe ulaşmak için de bazı e, somut çıktılar üretmemiz lazım. Bu da bizim projemizin özel hedeflerini oluşturuyor. Birincisi, toplum bilincini ve halkın katılımını arttırmayı hedefliyoruz. Yani e, birinci özel hedefimiz böyle açıklayabiliriz. E, toplum bilincini de arttırmak için tabii ki bazı faaliyetler gerçekleştireceğiz. İletişim ve tanışım kampanyaları gerçekleştireceğiz. E, ikinci özel hedefimiz ise e, yerel yönetim çalışanlarının tek, teknik kapasitesini güçlendirmek. Yani şunu istiyoruz biz aslında. E, yerel yönetim çalışanları iklim değişikliğine bağlı etkileri belirleyebilir hale gelsin. İşte iklim verisi nereden elde edilir, bunu nasıl analiz ederler, nasıl işlerler, nasıl depolarlar ve en sonunda işte şu şu tarihte Eskişehir il sınırları içinde şöyle bir risk var. Yani çalışanların bunu belirleyebilir hale gelmesini hedefliyoruz. Ve son olarak da e, karar vericilere uyum ve azaltım faaliyetlerine rehberlik edecek bilgi ve çıktıları içeren dokümanlar üretmeyi hedefliyoruz. Bu işin sonunda bir rapor çıkacak, e, ayrıca da bir politika belgesi önerimiz olacak. E, şimdi tabii e, projemizde bazı faaliyetler gerçekleştireceğiz. E, özel ve genel amacımıza bağlı olarak. Ve bunların sonucunda da bazı beklediğimiz sonuçlar var. Bunlar nedir? Projenin Eskişehir halkı tarafından benimsenmesini sağlamak. Yani artık Eskişehir halkı evet iklim değişikliği bulur, şu bir sonuçları olur, ee, nasıl davranırsam bir katkım olur, bu etkilerin önüne geçebilirim gibi gibi konularda bilgi sahibi olacak ve bu projeyi özümseyecek. Aslında bunu hedefliyoruz. Ee, sivil toplum kuruluşları, yerel yönetim ve halk arasındaki işbirliğini arttırmak bir diğer beklediğimiz sonuçta.
Eylem Hanım da üstüne basa basa söyledi, ayrıntılı açıkladı ama şimdi işte Kyoto protokolünden tutun, Paris Anlaşması ya da işte I P C C'nin yayınlamış olduğu raporlar, evet yayınlanıyor. Küresel çapta e, çok fazla çalışma var ama bunu ne kadar uygulayabiliyoruz? Bu yerelde ne kadar uygulanıyor? İşte aslında biz bu projeyle biraz da bunu yapmak istiyoruz. Ee, şöyle Avrupa'ya da baktığınızda belediyeler düzeyinde e, çok da fazla şey göremezsiniz hani. En azından benim araştırmalarımda, yani ben çok rastlayamadım. Yerel düzeyde yapılan çalışmalar, hani çok yüksek ölçekli yapılan çalışmalar göremiyorsunuz. Biz bu projede onu amaçlıyoruz. Ee, bir diğer beklenen sonucumuz ise Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin yıllık planlarına katkı sağlamak. Ee, şöyle, çalışmalarımızı bitirdik. Ee, şunun sonucunda şöyle bir şey çıktı. Ee, işte iki bin yirmi sekiz yılının Temmuz ayında çok fena bir kavurucu sıcak bekleniyor. İşte mesela çiftçilere şey olacak, öneriler, kuraklık bekleniyor. İşte ekim zamanınızı değiştirin, işte ya da sulama tekniklerinizi değiştirin gibi gibi önerilerde bulunup aslında belki hani e, belediyenin de böyle planlarına ekleyebileceği bazı öneriler sunmak gibi bir hedefimiz de var. Ee, bir diğer beklediğimiz sonuç işbirliği yapan kuruluş çalışanlarının e, coğrafi bilgi teknolojileri kullanma becerilerini arttırmak. E, şimdi bu biraz önce bahsettiğim işler, işte e, iklim verisini elde etmek, bunları işlemek, e, bunlardan işte iklim risklerini belirlemek hep coğrafi bilgi teknolojileriyle gerçekleşen şeyler yani. E, çok mümkün olmuyor coğrafi bilgi teknolojileri olmadan. E, bu becerileri kazandırmaya amaçlıyoruz. E, bir diğer beklediğimiz sonuç ise Eskişehir'de bir iklim eylem merkezi kurmak. Ee, birazdan ayrıntısına geleceğim ama bu merkez sayesinde zaten halka açık olacak. İsteyen herkes gelip danışabilecek. İklim değişikliği nedir? Eskişehir'i nasıl etkileyecek? Ee, işte bir sıcak hava dalgası olacak mı şehrimizde ya da tarımı nasıl etkileyecek gibi oradan bilgi alabilecekleri bir merkez olacak. Ve şu yüzden de önemsiyoruz. Ee, projenin kalıcı etkileri olması, sürdürülebilir olması için de e, bu merkeze gerçekten çok önem veriyoruz. Biraz önce de söyledim, e, bir rapor hazırlanacak diye. İklim değişikliği etkilerine karşı geliştirilecek uyum ve azaltım stratejileri öneri raporu hazırlamak. Evet, bu rapor hazırlanacak. E, şu tarihlerde, şu aylarda şu riskler olabilir, şu olasılıklarla bunları önereceğiz. Hani tabii bunların hayata geçmesi ya da uygulaması e, belediyelerin inisiyatifinde olacak. Ee, tabii bu proje genel hedefine, özel hedefine ya da beklenen sonuçlara ulaşmak için de bizim bazı proje faaliyetleri gerçekleştirmemiz lazım. İş paketleri olarak da düşünebilirsiniz bir projede. Ee, genel olarak e, üç başlık altında toplayabiliriz. Birincisi toplumsal etkileşim, iletişim ve tanıtım faaliyetleri gerçekten e, çok yoğun bir şekilde gerçekleşecek. Şimdi on iki aylık bir proje.
E, mesela altı tane toplantımız var. E, çok yoğun faaliyetleri olan bir proje. İkincisi ölçme, değerlendirme ve son olarak da risk analizleri ve teknik kapasite artırma olarak faaliyetleri gruplayabiliriz. E, toplumsal etkileşim, iletişim ve tanıtım faaliyetlerine baktığımızda e, bir sonraki ay e, Eskişehir'deki S T K'lar ile bir toplantı yapmayı planlıyoruz yine. E, zaten hani sivil katılım projesine baktığınız zaman e, işte halkın, S T K'nın, belediyenin birlikte çalışması, işbirliği yapması, kapasite artırımı gibi amaçları olduğunu biliyoruz, görüyoruz. Onun için bir sonraki etkinliğimiz S T K'lar ile bir toplantı yapacağız. Sonrasında e, kent konseyleri ve mahalle meclisleriyle bir e, toplantı gerçekleştireceğiz. Bugünkü organizasyonlara benzer şekilde. E, ve son e, bir toplantımızda halk toplantısı. Artık Eskişehir'de e, bütün halkın katılımıyla gerçekleşecek bir toplantı olacak. Herkesin görüşlerini, önerilerini alacağız. Hani belki projeyle ilgili bir şey söyleyecekler, yeni bir fikir gelecek, bir şeyler yapacağız. Yani herkese, bütün halka açık olacak bir toplantı. Çok özür diliyorum, buraya yazmamışım. E, bu faaliyetlerde bir de e, panel var. E, panelde de yine uzmanların, akademisyenlerin ve siyasetçilerin davet edeceğiz. E, katılırlarsa yerel siyasetçilerin katılımıyla bir e, toplantı gerçekleşecek. E, onun dışında bu e, iş paketi dediğim altında e, iletişim ve tanıtım faaliyetlerimiz olacak. Çok yoğun bir şekilde bunlar gerçekleşecek. E, şöyle örnek vereyim. E, işte Tepebaşı ve Odunpazarı'yla da e, bunu konuşmuştuk. İşte billboard e, sayılarını falan almıştık. E, billboardlara afişlerin asımı, raketlerin, kliplerin kullanımı, e, toplu taşıma araçlarının ekranlarında e, işte yine bilgilerin, afişlerin dönmesi gibi yoğun şekilde bir iletişim ve tanıtım kampanyası gerçekleştireceğiz. Ve yine bu faaliyetlerin altında biraz önce de bahsettim, İklim Eylem Merkezi kurmayı hedefliyoruz. Ee, bir diğer faaliyet alanımız ölçme ve değerlendirme. Şimdi evet bir proje yapıyoruz, başladık, hayata geçirdik ama e, hani özünde de şu vardı, e, halkın katılımını sağlamak. Hep halk halk diyoruz. Tamam biz bu işi yaptık da hani ne kadar etkili oldu bunu ölçmek istiyoruz. O nedenle projenin başında ve sonunda olmak üzere e, anket uygulamamız gerçekleşecek. Ön test ve son test şeklinde. Burada iklim değişikliği konusunda evet halkın bilgi düzeyini e, ölçmeye ve farkındalığını ölçmeyi hedefliyoruz. E, ve sonrasında da yine bu anket uygulamalarıyla ilgili bir çalıştay düzenlenecek belediye ile. E, bunu da niye yapıyoruz? İşte ilk testi uyguladık, cevapları aldık ama sorular ne derece so- doğru sorulmuş? E, işte halktan almak istediğimiz alabildik mi? Kullandığımız dil doğru mu? Aktarmak istediğimizi aktarabilmiş miyiz gibi konular için yine çalıştay düzeltip gerek e, belediye ile birlikte gerekli düzeltmeyi yapacağız. E, ve sonra da tabii bu e, şeylerin e, yapılmış olan anket uygulamalarında e, yine raporlamaları gerçekleştirilecek. Çok teşekkür ederim. Pardon.
Bir diğer e, faaliyete baktığımızda ise e, risk analizleri ve teknik kapasite artırımı olduğunu görüyoruz. E, şimdi bu iş tamamen teknik bir iş. Ama bizim projemiz ne sadece bir farkındalık, bilinçlendirme projesi diyebilirsiniz e, ya da tamamen işte teknik proje de e, diyemeyiz yani. Arka tarafta sürekli bir teknik çalışacak, bilimsel çalışmalar yapılacak ve bunların çıktılarını da e, yaygınlaştıracağız. Öyle düşünebilirsiniz. Öncelikle şimdi zamana bağlı projeksiyon dediğimiz iki bin otuz yılına kadar e, aylık veriyle çalışılıp e, bazı iklim parametrelerinin projeksiyonları elde edilecek. Yani sıcaklık şöyle olacak, yağış şöyle olacak, işte maksimum minimum sıcaklıklar nedir? E, onlar belirlenecek. Zaten e, bu belirlediğimiz iklim parametreleri de bizim iklim risklerini e, tahmin etmede, belirlemedeki altlığımız olacak. E, tabii ki riski belirlemek istiyorsanız eğer, riskin bileşenleri olan e, tehlikeleri, maruziyeti ve kırılganlıkları da belirlemeniz lazım. Bunlar hesaplandıktan sonra da risk haritaları ortaya çıkacak. Heh. Eskişehir'in ne gibi tehlikeler, iklime bağlı tehlike bekliyor diyorsanız, hani I P C C'nin son yayınladığı rapora göre de hani bizim kuşağımıza baktığımızda aşırı sıcaklık, e, kuraklık, orman yangınları ve sel demeyeyim, yani sel burada görülme ihtimali yani çok, çok şey, e, porsuğun taşması hani eskiden evet görülmüş ama çok zor bir ihtimal, sel olarak geçiyor. Bunlar belirlendikten sonra da teknolojik ve doğa temelli çözümler önerilecek. Mesela e, örnek vereyim, iki bin yirmi altının Haziran-Temmuz ayında müthiş bir aşırı sıcaklık bekleniyor. Sıcak hava dalgası gelecek. E, belediye şunu yapabilir, işte e, şey yapalım. E, yeşil alanları çoğaltalım, e, işte meyve bahçeleri yapalım, parkları çoğaltalım ya da e, binaların duvarlarını yeşillendirelim, yeşil çatı uygulamaları yapalım gibi önlemler olabilir. Dediğim gibi bunun uygulaması tamamen belediyeye bağlı. E, bu işlerin sonunda da bir rapor ortaya çıkacak. Şu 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 tarihlerde Eskişehir'de şunlar görülebilir, şu gibi teknolojik doğa temelli çözümler üretebilir gibi. Yine bu faaliyetler kapsamında da bir eğitim verilecek. Biraz önce de bahsettim. E, aslında S T, e, Tema Vakfı çalışanları ve e, belediye çalışanları olmak üzere bu işleri, yani zamana bağlı projeksiyondan rapor çıkana kadarki işleri artık e, personelinde yapıyor duruma gelmesini hedefliyoruz proje kapsamında.